Benden kurtuluşun yok Bernard.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi çok güzel bir bölümün ardından sona erdi. Sultan Nurettin ve Selahaddin'in çabalarıyla kardeş kanı dökülmesi engellenip hainler de birbiri yakalanmaya başlandı. Selahaddin kurduğu tuzak ile önce Mevdut'u daha sonra da Bernard'ı tuzağa düşürdü. Melik Mevdut yakalanırken Bernard ise Selahaddin ile karşı karşıya gelince bölüm sona erdi. Peki yeni bölümde neler olacak? Melik Mevdut idam edilecek mi? Bernard'a ne olacak? Kısaca bu iki konudan bahsedelim. Bernard'ı ve Mevdut'u kurtarabilecek tek kişi Dolat ama o da obada Nurettin Zengi ile beraber Mevdut'un gelmesini bekliyor. Buradan kurtuluş yok fakat Selahaddin Bernard'ı öldürmeyecek. Onu yaralayıp Dolat'a götürecek. Burada artık kurtuluşlarının olmadığını düşünüyorum. Selahaddin Dolat ve Mevdut'u getirdiğinde orada herkes kendi canının derdine düşüp tüm her şeyi itiraf edecekler. Bernard Dolat'a teslim edilecek. Mevdut'u ise Sultan Nurettin alıp götürecek. Mevdut idam edilecek, onun kurtuluşu yok fakat Bernard Dolat'ın elinden kurtulabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.